Ne oluyor? Müezza bu akşam, bugün sabah tuhaflaştı. Mıv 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 yapa yapa koynuma girdi. Günaydın karılar. Hiç anlamadığım tepkiler veriyor Müezza. Mıv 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 bağırıyor, çığırıyor, koynumdan çıkmıyor, etrafımda dönüyor. Anam çay demliyor da. Hadi bismillah. Ee, koş hacı, koş koş koş. Müezza ne oldu annem sana bugün? Öbür kediye yalamaya çalışıyor. Benim koynuma göre biraz kusmaya çalıştı. İnşallah bebek yoktur. İnşallah. Annem niye öyle tuhaf tuhaf? Aa ne oluyor? Kızım. Annem rüyanda mı korktun? Bismillahirrahmanirrahim. Çabuk çabuk. Anneciğim ne oluyor Müezzam? Müezzam. Aa, buraya çıkmaya korkuyor ya. Gel. Gel annem. Gel arkadaşlarınla konuş hadi gel. Gel konuş arkadaşlarınla. Hadi bebeğim çık arkadaşlarınla konuş. Çık anne. Bu niye oraya çıkmaya korkuyor ya?
Niye çıkmıyor korkuyorum işte.
Ne bileyim tuhaf tuhaf hareketler yapıyor.
Aha çık. Bir şey yok.
Geç yandan geç, kaldırımdan geç.
Ne için?
Kaldırımı öğretiyoruz işte çocuğa, daha ne yapalım? Kimse çocuğuna kaldırım eğitimi vermiyor ya. Yolun ortasından gitme eğitimi.
Aman ne oldu? Uçuya mı gitti ama? Ne oldu?
Yavrum. Yavrum. Ne olmuş annem? Müezza seni kıskanıyor bence. Bu, bu benim koynuma giriyor giriyor giriyor, Müezza bakıyor ters ters. Yok ya, bağırıyor çığırıyor muram muram diyor. Hayır ya, kusmaya çalıştı kaç kere.
Kim ne yapıyorsun ya? Öyle değil.
Gene verdim antibiyotiğini.
Ha.
Şu böceklerden bir kurtulamadım.
Ne yapıyorsun ya?
Hay. Karılar hayırlı cumalar bu arada. Herkese, erkeklere de. Cümleten. Yavrum. Yavrum. Ne oldu kurban olduğum sana? Ne oldu annem? Neyin var? Söyle bebeğim. Söyle annem. Bak ne güzel. Hepsi bir tarafa bak. Balkıcığım. Sen benim koynuma girdiğin için çocuğum kıskanıyor bence. Bunlar hiç normal değil. Çocuğum yerde yatıyor gariban gibi. Sen koynumdan çıkmıyorsun. Hii, kanadına geldi hayvan. Hadi hadi kara kedi gelmeden yiyin de kurtarın kendinizi. Karılara dua edin. Bana da dua edin bol bol, tamam mı? Vallahi Müezza yukarıya çıkmaya korkar hareketler yapıyor. Baksana kaçıyor. Annem. Kendini sokacak, saklanacak bir yer arıyor sürekli ya. Hadi bismillah. Küçük kızım. Ay beynim döndü hadi. Ne içtiğim kahveden bir şey anlıyorum, ne hayattan bir şey anlıyorum. Hay bit temizlemekten bir hal oldum. Hadi bit de kurtulalım. Bu kadar kaldım. Yine yangınlar yine ben. Kara gözlerinden hüzün eksilmiyor. Ah, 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 onun kanatlarında bir şey var. Ne oluyor onun kanatlarına? Bak. Hadi hayırdır?
İşte tomurcuk. Bugün kahvaltıda ne var? Dün yaptığım enginar var. Hayır annem sen ağzını uzatma. Anneannenin o peynir kabı herhalde. Leş gibi peynir meynir yapıyor bunda. Ah Figen ah. Ne zaman gülecek Tanrım benim yüzüm. Yarın olmayan gün. Kör olayım yar. Sürünürüm yar. Her daim yar. Billahi. Hadi bakayım. Karılar, videoları baştan aşağı reklamları geçmeden izleyin. Beğeni yapın, yorum yapın. Hype puanı verin, teşekkür verin. Hiç teşekkür vermiyorsunuz. Kafa kafaya gidiyorum. Ah, gelme gelme gel. <laughs> Müezza az kala yanına geliyordu, şaşırdı ya. Aslında gel, bir şey yapmaz ya. O da sizinle konuşmak istiyor aslında. Gelin bir konuşun, belki dinler. Aha kara kedi geliyor, gelmeyin. Şşt, sakın sakın ha çakal. Şşt, pst, pst, pst. Heh, girdi arabanın altına, pusuya yattı. Aha. Bence hiçbiriniz çıkmayın kızlar. Yeter bu kadar yediğiniz. Vallahi biriniz gider. Gel bu tarafa, gitmeyin. Geri zekalılar yapmayın, gitmeyin. Vallahi bu yoğunlukta hemen tutuyor birini. Bak sarıya nasıl yatıyor arabanın üstünde. Kimseye zararı ziyanı yok. Canım benim. Ay Allah'ım, öleceğim bu bitlerden.
Kapa kapa yapın tamam.
Kapatsam ne olacak? Bu ne bitmez bir bitmiş. Ürüyorlar.
Aldığın yere söyle.
Ya aldığım yer ne yapsın? O da depodan getirttiriyor adama.
Hayır canım, bu kalmış.
Allah Allah. Nereden? Ne kaç senesi? Yazın sıcakta bir ayda hemen kurtlanıyor. Bu sıcakta kalmış yazın. Herkes kuşlara yem alıp dağıtmıyor ya. Adam benim yüzümden getiriyor. Hadi kızlar hadi. Cuma'yı böyle bitireceğim. On kere. Ne oluyor? Ya Müezza var sende bir şey. Sen bir şeyden mi korktun? Gel. Gel annem. Kuzum gel.
Hadi kızlar yeter hadi vallahi hadi. Hadi siyah kedi sizi yemeden kalkın hadi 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 anne. Bak benden söylemesi kurban arıyor kendine şu an. Cuma'nın şeyine gidersiniz ha. Hadi cümleten hayırlı cumalar. Anam yok laftan anlamıyorlar ki. Tamam biliyorum güzelsiniz. Karılar. Allah Allah. Kızım kara kedi orada, kara kedi. Bak gitme oraya, gel bari bu tarafa gel. Tamam gel. Allah Allah. Benim masum kızım. İnsanlar biraz huzur bulsun, mutluluk bulsun diye uğraşıyorum işte. Ne ben bulabiliyorum ne de onlar. Ne sen Leyla'sın ne de ben Mecnun. Ne sen yorgun ne. Öyleyse uçalım. Tamam. <laughs> Ay şu güzelliğe bak. Allah. Şöyle bir senin gözünde ne oldu Dombili? Bakayım gözüne. Gel. Annem yok yok seni seviyorum. Onlara öyle iyilik yapıyorum arada bir. Yoksa ilk aşkım ve son aşkım sensin. Senden başkasını sevmem annem. Bence Müyazza kıskanıyor. Ben o gün doktora da dedim bu kedi dedim kıskandığı için kusuyor. Yok dedi. Ama Müezza küçük kedi bana ne zaman çok sarılıp sabaha kadar koynumdan çıkmıyor. O da zilli yapıyor inadına onu görünce. Aha bit gidiyor. Anam biz sizden nasıl kurtulacağız? Evi bacı, bütün binayı sardı. Ya çocuk çocuk kurban olurum bebeğime ben. <laughs> Şuna bakın şuna bakın. Annesinin gülü. Anneanne yumurta mı almış annem?
iki yüz lira kız.
Yemeyin. Yeme. <laughs> Bak bu bedava. Ceviz bedava, hava bedava, su bedava. Yakında havaya da para alırlarsa bilemem ama şimdilik nefes almaya bak. Küçük. Aha gitti. Domatesimin biri daha vardı. Yiyeyim de bari güne iyi başlayayım. Döküldün mü kız? Neredesin? O kadar emek verdim. Rüyamda yeğenimi gördüm. Kalbinden ameliyat olan yeğenim var on yaşında. Açık ameliyat olmuştu. Açık kalp ameliyatı. Rüyamda onu gördüm. Hastalanmış, ateşi var. Sürekli iğne vurunuyor. yirmi bir yaşına kadar da vurunacakmış. Bacağından vuruyorlar. Açık kalp ameliyatları zor olduğu için. Neyse rüyamda onu gördüm. Gözümü bir açtım, Müezza kusuyor. Ö, ö, ö. Kusamadı, su çıkarttı yani.
Dün peynir vermiştim. Bilmiyorum midesinde ülser var, o mu yaptı? Hemen başladım antibiyotiğini vermeye. Bunu da ben yiyorum. Bunu çok tatlı. Dalların kırılıyor biliyorum, farkındayım ama şöyle dur. Şunlar da büyüyecek. Aha gene kurban arıyor kara kedi kendine. Aranıyorum gel gel diye. Kulakların çınlasın sana sesleniyorum. Gel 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 gel. Gel yedi. Hadi karılar, tamam, cumamız başlamıştır. Biz de başlayalım ne yapacağız ne yapacağız ne yiyeceğiz demeye. Kuzikum. Karılar. Hayırlı cumalar de annem. Hadi hayırlı cumalar de. Şunların güzelliğine bak bak. Şu tam bağımsız. Bu anasının şeyi. Ama en güzeli Müezza. En güzeli Müezza. En güzeli Müezza. Çünkü o benim kızım. Ben yaptım onu. Ne? Ya sen niye buraya çıkmıyorsun? Burada oturuyordun normalde. Topik sen de güzelsin ama kişiye göre değişir. Sen cinssin, pahalısın. Bu sokak kedisi. Senin şu gözlerinde gene bir şeyler var. Dur ben alayım onu. Bakayım, aldım. Heh. Ben de böyle hizmetçi gibi geziyorum evin içinde. Daha saçımı boyamadım. Allah'tan dün akşam banyo yaptım. Öldüm artık yorgunluktan kaç saattir. Ha bir kahve içeceğim. Ha çıkın artık şuradan, buz gibi oldu. Çık oradan lan düldül. Koca göt, senin göt büyük, benimki büyük, ikimiz olmayız. Çık şuradan. Lan çık. Oğlum çıksana. Neyse karılar, hadi görüşürüz. Ben de ne yapacağım diye düşünmeye başlayayım. Kirlenmeye başladı duvarlar. Bizim buraya bu gider mi? İşte iş olsun. Kız çıksana arkamdan. Allah aşkına koca göt. Aa, kız gelsene. Git sen. Aa, iki dakika oturmaya kalkıyorum, oturayım bari ilk. Zaten bu saatten sonra oturamıyorum artık gece on ikiye kadar. Mevza sakın. Gel annem. Gel bebeğim. Gel. Allah'ım şu eve bak, hayvanat bahçesi gibi. Aha, aha anası da geliyor. Anası da bu. Anası da bu karılar. Küçük orospunun anası bu. Pişt. Doğur doğur kapıyı at bana bırak. Sen doğurdun, sen başımı yaktın. Benim orospu hiç dur diyemiyor kendine. Gene hamile. Benim kızın üstüne üç kere hamile kaldı. Gel annem. Anan geliyor gel. Gel kerhaneci annen geliyor. Gel. Pişt, pişt, pişt. Gel. Aha bu da üvey kardeşin. Gel annem bak annen gelmiş gel. Hiç bakmıyor. Ha bu da onun kardeşi ortadaki. Ondan sonra annem.
Kara kız. Gel annem. Kandil. Kız anan gidiyor ya. Aman nereye gidiyorsan git, bana ne ya. Şşt. Hepiniz doğurun bana bırakın, tamam mı? Burası çocuk yuvası. Kızılay. He. Sen de doğur. Sen, sen de doğur. Bunun yavrusu da yeni öldü. Araba ezdi. Bu da kuşları yiyor. Bu gerçekten ama nasıl bir anne biliyor musun? Az doğurmuyor. altı yedi taneye birden bakıyor. Büyütüp yürüyene kadar hiç yanından ayırmıyor. Bak bu büyüdü hala ayrılmıyor mesela. Anne işte. Topik sen de hadımsın ha. Annen gelmiş annen. Gel cuma günü görüş yapayım size. Hadi gel. Gel annen gelmiş. Gel annem. Gel annem. Gel annene bak bak. Kız. Gel annen gelmiş bak hele. Yavrum annene bak anne. Bak annesi. Hiç anasının şeyinde mi? Kız baksana annen kardeşin. Kız baksana. Yok. Git yürü, senin analığından ne olur. Hadi karılar görüşürüz. Dağlar taşlar uçan kuşlar senin olsun ya. Meyza gel senle bitireyim annem. Al. Al Meyza. Al. Bitiremiyorum. Neyse halıyla bitireyim o zaman.